Sevgili balıklar ve yükseleni balık olanlar, sizler için haftalık falınızı açıyorum. Bakalım duygusal balıklara bu hafta neler gözükecek? Şöyle bir bakalım ilk önce. Balıklar bu hafta inanılmaz derecede hayalperest, düşünceler içerisinde, çok da hiçbir şeyi dert edip sıkıntıya kendilerini sokmadıkları ama bol bol hayal kurdukları. Bakın bir sürü hayaller, planlar. Zaten balık burcu çok duygusaldır. Çok fazla hayal kurar, planları vardır. İnsanlarla ilgili duygularını tartar, onlarla ilgili hep düşünceleri vardır ama hep duygusaldır genelde. Bu hafta böyle bol bol hayal kurduğunuz bir hafta olacak. Kafanız ama karma karışık, duygularınız da karışık olabilir. Çünkü çok fazla duyguyu bir anda yaşayabilirsiniz bu hafta içerisinde. Bu hafta içerisinde böyle dışarıya bir yurt dışı ile ilgili bir işiniz olabilir. Yurt dışına gitme işi ya da yurt dışına bir hediye mi yollamak, ya bir şey var bağlantılı, bir işle ilgili bir şey yolluyorsunuz sanki, böyle yurt dışı ile bağlantılı bir işiniz olabilir bu hafta içerisinde. Balıkların bir de bu hafta içerisinde bakın burada kelebek şeklinde dönüşmüş bir figür görüyorum. Böyle özgür olup uçma istekleri olacak. Çok duygusal olacaksınız. Böyle sanki bekar balık burçları için özellikle böyle kalbinin kelebekler gibi attığını ama özgür olmak istediğini, aşk duygusunu en fazla yaşamak istediği, böyle duygularıyla hareket edip kendini duygularına esir etmek istedikleri bir hafta olabilir. Bu hafta böyle aşkı doruklarda yaşamak isteyebilirsiniz, aşkı yakalamak isteyebilirsiniz, yeni heyecanlar yaşamak isteyebilirsiniz. Partneri olanlar aşkını pekiştirmek isteyebilir, bekarlar aşka yelken açabilirler bu hafta içerisinde. Böyle kelebek şeklinde çıkmış duygularınız, kalbiniz böyle pır pır atacak bir şey için böyle aşkla, duygularla birlikte yoğun yaşayabileceğiniz bir hafta olacak bu hafta. Güzel bir haber var. Bakın burada bir de karşıda bir kişi var, bu kelebek olmuş duyguların karşısında. Özellikle bekar balık burçları için karşınızda biri çıkabilir ve bu kişi sizi çok heyecanlandırabilir. Yani hiç ummadığınız bir anda, hiç ummadığınız biriyle karşılaşıp böyle kalbinizi pır pır attırabilir bu kişi. Bir heyecan durumu söz konusu olmuş. Evliler için de bu partneriyle güzel heyecan, kaçamak güzel duygular yaşayabilirsiniz tekrardan.
Onun haricinde bakın burada bir ben bunu gemi yolculuğuna yorumluyorum. Denizle ilgili bir yolculuğunuz çıkmış. Hani deniz aşırı gibi. Hani İstanbul'daysanız karşı yakaya geçmek gibi de olabilir ama böyle deniz aşırı gidebileceğiniz sanki bir yolculuk çıkmış. Bir yere gitmek isteyeceksiniz ama böyle, ya da şöyle diyeyim size, böyle bir deniz kenarına gideyim. Belki de bu duygusal olduğunuzdan dolayı böyle romantizm yaşamak, böyle sahile atmak, tatil yapmak, kaçamak yapmak, deniz kenarına gitmek isteyebilirsiniz. Bu hafta onun planını yapmak isteyebilirsiniz. Böyle bir durum çıkmış. Onun haricinde bakın burada karşılıklı karşılıklı bir sürü görüşmeleriniz var. Bu hafta çok yoğun bir şekilde özellikle çalışan balık burçları çok yoğun olabilirler. Karşılıklı bir sürü görüşmeler, konuşmalar, iş halletmeler olabilir. Ya da evde oturan ev hanımıysanız, şu an çalışmıyorsanız iş görüşmelerine gidebilirsiniz ya da arkadaş çevrenizde çok sık görüşebilirsiniz. Zaten böyle duygusal olduğunuz bir haftada sevdiğiniz, sohbetinden hoşlandığınız arkadaşlarınızla sık sık bir araya gelip böyle keyifli sohbetler yapıyorsunuz. Bakın bir sürü böyle görüşmeler var. Yalnız bakın şurada şöyle bir balık gibi bir şey görüyorum ve üstünde bir sürü küçük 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 bir sürü kişi çıkmış. Sırtına binmiş gibi. Siz balık burçları bu hafta bu kadar hayal kurmanın dışında böyle kendinizi sorumluluklarınızdan çok sıkılmış hissedebilirsiniz. Belki o yüzden sorumluluklardan sıkıldığınız için ya yeter deyip duygularım var, benim bir kalbim var, benim yaşamak istediklerim var deyip hayal kurabilirsiniz. Çünkü böyle sırtınıza binen bütün yükler size bu hafta biraz ağır gelebilir. Aslında sadece işiniz, aileniz ya da normal rutin sorumluluklarınız olabilir ama bu hafta içerisinde onları biraz böyle dert edebilirsiniz. Ve bunlardan böyle biraz sıyrılmak isteyip sorumluluklarınızı böyle çok yerine getirmek istemeyip daha çok böyle hayallerinizin peşinden koşmak istediğiniz bir hafta olabilir. Çünkü siz balıklar çok duygusalsınız normalde ama mantıklı da hareket edersiniz aslında. Sırf duygusal kalbinizle hareket etmezsiniz. Evet, duygularınız çok daha yoğundur ama sorumluluklarınızı her zaman yerinize getirirsiniz. Ama bu hafta böyle hepsi biraz daha ağır gelecek. Biraz daha kalbimi dinlemek istiyorum dediğiniz bir hafta olacak. Kendinize, iç dünyanıza yöneleceksiniz. Bakın şurada da böyle kollarını kaldırmış böyle insan figürleri görüyorum. Böyle eğlenceli bir ortama girebilirsiniz. Hani böyle eller havaya modunda.
Bu bir düğün, nişan, yakın çevrenizden birinin eğlencesi de olabilir. Arkadaşlarınızdan birinin doğum günü ya da işte bir parti ya da hiç olmadı hadi arkadaşlarla gidelim eğlenelim bir ara falan dediğiniz bir hafta da olabilir. Çünkü dediğim gibi bu hafta kendinize yönelebilirsiniz. Daha çok o yüzden de ya uzun zamandır eğlenmiyorum deyip kalkıp gidip eğlenebilirsiniz de bu hafta. Böyle eller havaya modunda eğlenceli bir ortama da giriyorsunuz bu hafta içerisinde. Bu da çok keyifli bir ortam olacak. Aslında genel olarak hafta sizin için güzel bir hafta olacak. Kendinize yöneleceksiniz ama ve istedikleriniz genellikle güzel olacak, gerçekleşecek. Duygularınız cevap bulacak sanki. Arkadaşlarınızla sohbetleriniz, eğlenceli bir ortamınız, aşkta olan yeni bir kalp atışı, kalbinizde kelebek uçuşmaları, hepsi çok güzel olacak. Küçük küçük bir sürü görüşmeleriniz var. Uzun bir yolculuk çıkmış deniz aşırı. Onun haricinde bir de tabağımıza bakalım. Bakıyoruz. Bakın sıkıntınız, derdiniz her ne varsa bu hafta içerisinde böyle hepsi düşüyor. Siz bu hafta daha çok kendinize yönelip duygusal davrandığınız bir ortam. Bakın burada iki tane bu balık gibi çıkmış. Bu da böyle muhabbet kuşu gibi. Bir sohbetin içerisinde olacaksınız biriyle. Bakın burada bir kısmetiniz var. Özellikle balık burçları bu hafta içerisinde böyle kalbini çarptıracak, güzel duygular yaşadığı biriyle karşılıklı bir araya gelebilirsiniz bu hafta içerisinde. Çok güzel bir gelişme olacak bu sizin için. Şurada böyle bir yükselen ağaç gördüm. İşle ilgili de bir gelişme yaşayabilirsiniz. Bakın bu küçük bir gelişme ama sizi mutlu edecek, motive edecek iş hayatınızda özellikle motivasyonunuzu yükseltecek bir gelişme olacak. İş hayatıyla ilgili güzel bir haber çıkmış. Bakın burada bir ayakkabı şekli oluştu. Bunu ben şey olarak yorumluyorum. Her ne istiyorsanız istediğiniz bir şeye ayak basacaksınız. Yani sizin dediğiniz olacak, sizin istediğiniz olacak. Bir süredir böyle aile içerisinde, iş ortamında ya da böyle yaptırmak istediğiniz bir şey varsa bu hafta içerisinde böyle ayak basacaksınız ve tamam artık benim dediğim olacak moduna gireceksiniz. Gerçekten de sizin dediğiniz olacak. Bu hafta dediğim gibi kendinize yönelince belki de duygusal olarak değil de daha mantıklı hareket edeceksiniz kendinizi düşündüğünüz için bu hafta ve istediğiniz şeyi bu hafta yaptırabileceksiniz bulunduğunuz ortamda. Bir süredir dile getirmediğiniz bir şeyi dile getirip istediğiniz şekilde yönetebileceksiniz o durumu.
Bakın bütün sıkıntınız, derdiniz her ne varsa bir kenara itip bu hafta güzel bir hafta yaşayabilirsiniz. Yalnız şurada böyle yatan birini görüyorum ben. Kafası hafif yukarıda. Aile içerisinde ya da bu sizinle ilgili de olabilir. Böyle küçük bir rahatsızlık yaşayabilirsiniz. Böyle tabii bu sadece böyle bu mevsimsel gribal bir şey de olabilir. Çok büyük sorun değil çünkü hani kafası yukarıda kalmış böyle çok tam bir yatalak şeklinde değil. Hafif yarı ayakta geçirebilir bu kişi. Böyle ailede, hanede herhangi bir ya da bu siz olabilirsiniz. Küçük bir rahatsızlık söz konusu olabilir. Bir küçük bir problem gibi. Onun haricinde bir de şurada bir kişi görüyorum. Bu kişi böyle biraz sizin uzağınızda ama sizi düşünen biri var demek. Bakın bu size arkasını dönmüş biri. Bir süredir bu kırgın olduğunuz, küs olduğunuz biri olabilir. Görüşmediğiniz bir arkadaşınız olabilir ama bakın ondan haber gelecek size. Çünkü onun aklı sizde. Belki size bir haber yollamak istiyor olabilir bu kişi. Onunla ilgili bir haber alacaksınız. Uzun zamandır görüşmediğiniz, böyle size arkasını dönmüş ya da hani belki hayat şartları yüzünden, belki kalben kırıldığı bir kişi olabilir. Ama o kişiden uzun zamandır haber almadığınız bir kişiden de güzel bir haber alacaksınız. Onun haricinde haftanız umarım çok güzel geçecek. Her şey gönlünüzce olsun. Sevgiyle kalın.